Haftaya götür de bir iğne vururuz.
Sağ ol.
Merak etme be more, ineğin iyileşecek. Haydi, hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Geldin mi be torun?
Geldim dede.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niçin konuşmuyorsun benimle Baytar Efendi? Dargın mıyız?
Gitmeden evvel olur olmaz laflar söyledin. Kafamı kızdırdın.
Zaten seninle istem bir şey konuşam dedi. İstem bir şey söyleyeyim sana.
Konuşuruz. Niçin konuşmayalım?
Hayırlı günler. Haydi girin içeri yavaş yavaş. Ben geleyim şimdi. Haydi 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 haydi. Haydi yukarı. Dersten sonra konuşuruz daha.
Konuşuruz torun, konuşuruz.
Muallim efendi niçin bile oturayız?
Ders yapmayacağız mı Muallim Efendi?
Çocuklar, lazım size bir şey söyleyeyim. Ben mecburum gideyim buradan. Artık size muallimlik yapamayacağım.
Niçin muallim efendi?
Gitme Muallim Efendi.
Lazım gideyim. Soğan yapma bile.
Daha çok çalışırız muallim efendi, yeter ki sen gitme.
Ben sizden ötürü gitmem ki. Siz zaten hepiniz çok akıllı çocuklarsınız. Çok çalışkansınız.
Ama sen gidersen mektep kapanacak.
Kapanmayacak mektep. Bak yeni muallim gelecek. Yeni şeyleri öğretecek sizlere. Benden daha iyi bir muallim. O gelmeden de ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu mektep kapanmayacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Aferin.